Belli bir yaştan sonra yıkım daha da artıyor. Biz bunu istemiyoruz. Çünkü bu neye sebebiyet verir? Bizim yaşlanmamıza sebebiyet verir. Dolayısıyla en güzel özelliklerinden birisi yapılandırma hususunda çok başarılı olması. Peki ben nasıl kullanıyorum günlük rutinde? Şimdi ben bunu sabah akşam kullanıyorum ama önce propolis kremi kullanıyorum. Yaklaşık bir yarım saat sonra güzelce masaj yaptıktan sonra safran cevheri yağımızı kullanıyoruz. Ama bunun öncesinde neyimiz var? Temizleme. Temizleme bizim öncelikli şartımız. Cildimizi bütün kirlerden arındıracağız ki kullandığımız ürünleri vücudumuz, cildimiz güzelce emsin. Şimdi propolis kremi güzelce sürdük. Doğal markam propolis kremini. Aradan bir yarım saat geçti. Sonra ne yaptık? Safran cevheri yağımızı kullandık sabah akşam. Peki bunun dışında biz propolis kremi nelerde kullanıyoruz? Eğer mesela akneli bir cildiniz varsa, çünkü akne oluşumunda önleyici etkisi var. Bunun yanında antioksidan etkisi var ve mesela akne serimizi kullanıyorsunuz. Akne serimizi kullandınız, işte temizleme jelimizi, serumumuzu vesaire kullandınız ama çok inatçı bir aknemiz var. O zaman ne yapıyoruz mesela? Doğal marka akne kremini kullandık sabahleyin, akşamleyin de doğal marka propolis kremi kullanıyoruz. Bununla birlikte ek olarak bonus ne etkileri var? Eğer uçuk probleminiz varsa uçukların giderilmesine yardımcı oluyor ve ayrıca ayak mantarlarının da giderilmesine yardımcı etkisi var. Hepimize şifalar olsun.